Merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bir önceki dersimde size Android Studio kurulumunu göstereceğimi söylemiştim.
Şimdi ekranımda Android Studio yazısını görüyorsunuz. Fakat Android Studio'yu indirmeden önce e, Google'a Java J D K indir yazdıktan sonra çıkan ilk siteye basıp şu J D K indir butonuna, J D K download butonuna basarak J D K'yı indirebilirsiniz.
J D K nedir? J D K Java'nın Development Kit'idir. Yani geliştirici kitidir. J D K'yı kullanarak uygulamalarımızı derleyebiliyoruz. Derleyip çalıştırabiliyoruz aynı zamanda.
Şimdi bu download kısmına bastığım zaman karşıma çıkan listede bir indirme listesi var. Siz burada Windows x altmış dördü yükleyiciyi indirmeniz gerekiyor. Bu, e, bilgisayarınızın işletim sisteminin, e, altmış dört bit olması gerekiyor bu yazılımları kurabilmeniz için. Eğer değilse altmış dört bit olarak tekrar format atmanız gerekiyor. Sistem türü altmış dört bit yazıyor arkadaşlar burada gördüğünüz üzere. E, bu şekilde altmış dört bit olması lazım bilgisayarınızın. Windows altmış dört bit yükleyiciye basarak bunu indirebilirsiniz. Tabii önce karşınıza bir, e, inceledim, kabul ettim. Şu şuna basarak indirebilirsiniz. E, ben bu indirimi ve kurulum işlemini yaptım. Şimdi sizinle beraber Android Studio'nun kurulumunu yapacağız, gerçekleştireceğiz. Android Studio burada Download Android Studio dedikten sonra, e, bunu işaretleyip indirebilirsiniz. Ben indirdim zaten, burada var. Şuna çift tıklayalım. Hep beraber Android Studio'yu kuralım öncelikle. Ve kurarken karşımıza çıkan şeylerin ne olduğunu size ben şimdi anlatacağım. Burada Android Virtual Device yazıyor. Bunu da kurmak ister misiniz? Yani bu, e, opsiyonel bir şey gözüküyor şu anda ama biz mutlaka bunu kurmalıyız arkadaşlar. Çünkü, e,
Yazdığımız yazılımları, yazdığımız uygulamaları Android Studio sayesinde sanal cihazlarda veya gerçek cihazlarda derleyip test etmemiz gerekiyor bazı durumlarda. Veya sadece açmamız gerekiyor, test için değil. Fakat, e, bunları test edebilmemiz için gerçek bir cihaza ihtiyaç zorunluluğunu Android Studio ortadan kaldırdı. Bunun için Virtual Device dediğimiz sanal bir Android cihazı oluşturabiliyoruz. Android Studio bize bu fırsatı sağlıyor.
Buna tıklayalım ve devam edelim. Eğer sizde bu seçildiyse mutlaka seçin. Ee, devam ediyoruz. Burada install dedikten sonra dosyaları kopyalıyor ve çalıştırabileceğimiz Android Studio'yu bizim C diskimize yüklüyor. Eğer C diskinizde yok, yer yoksa mutlaka D diskinize kurun. Çünkü indirdiğimiz dosya ortalama dokuz yüz küsur megabayt ama bu kurulum aşamasından sonra iki üç gigabayta kadar çıkıyor. Ee, bu yüzden C diskinizde yer yoksa farklı bir noktaya yüklemek isteyebilirsiniz. Şimdi Next diyelim ve Start Android Studio diyelim. Android Studio'yu ilk kez çalıştırdığımız için karşımıza bir welcome ekranı ve bazı konfigürasyon yapabileceğimiz ekran gelecek. Next diyelim ve buradan, e, bize
En çok kullanılan ve Android Studio'nun tavsiye ettiği ayarları mı yoksa değiştirilebilir, özelleştirilebilir ayarları mı seçmek istediğimizi
sorusunu getiriyor. Biz custom diyelim. Yani biz bazı ayarları kendimiz yükleyebilelim. Siz standart deyip devam edebilirsiniz. Ben size ne olduğunu göstermek için custom diyeceğim. Ee, burada az önce kurulumunu yapmış olduğumuz Java'nın J D K'sının, e, yani Development Kit'i, yani geliştirici kitinin nerede olduğunu soruyor. Bu zaten varsayılan olarak geldiği için biz bu şekilde devam edebiliriz. Şimdi te-, seçeceğimiz temayı soruyor bize ve seçeceğimiz temanın karanlık koyu olması her zaman daha çok tercih ediliyor. Çünkü, e, gözü daha az yoruyor. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar burada, e, size şunu soruyor. Android S D K nedir?
Az önce siz ve ben Java'nın J D K'sını, yani Java'nın Standard Development Kit'ini indirmiştik. Şu anda Android'in, Android Studio'nun değil bakın, Android'in kendi işletim sisteminin Developer Kit'ini indirmemiz gerekiyor. Bu bize kodları yazarken ve kodları derlerken kolaylık sağlayacak. Ee, bunu her zaman Android'in şu anki en güncel versiyonunu kullanmayı se-, seçmeliyiz. Zaten Android Studio bize karşımıza getirdiği ekranda Android yazılımcıları için en güncel olan versiyonu direkt ekrana çıkartıyor. Bu şekilde devam ediyoruz.
O yüzden Android S D K mutlaka yüklemeliyiz. Şimdi burada, e, A P I diye bir şey yazıyor. A P I otuz yazıyor. Şimdi bu A P I otuz nedir? E, Google'a Android Operating System A P I Level List yazarsak karşımıza bir Wikipedia ekranı çıkıyor. Bu Wikipedia'ya girersek arkadaşlar burada bir tablo göreceğiz. Ve bu tabloda şimdi, e, bu rakamlar işte birden başladık, başlayıp, e, devam eden sayılar Android'in ilk versiyonundan. Şimdi Android, A P I Level otuz yazıyordu burada arkadaşlar. Bakalım otuz neymiş? Android on bir. Tamam. Burada Android on bir yazıyor olabilir ama ileriki seviyelerde, e, Android versiyonları sadece A P I level'ına göre karşımıza çıkacak ve bunların ne olduğunu bilmeliyiz. Mesela bazı kütüphaneler var veya bazı kullanacağımız kodlar, e, karşımıza şunları getirecek. Bize Android Studio I D E'si diyecek ki bu kod Android A P I level'ı, e, örnek veriyorum on altıdan önce çalışmıyor. on altıdan sonra çalışıyor. Biz de geleceğiz, bakacağız. Android şöyle on altı. Bakalım Android on altı neymiş? dört nokta birmiş. dört nokta bir ile dört nokta üç nokta bir arası.
Şimdi bakalım beraber ileride bir araştırma yapacağız. Bu yaptığımız ara-, araştırmada bu Android A P I level'ının piyasadaki na-, hangi cihazlarda ve ne kadar fazla kullanıldığını göreceğiz. Ve biz bu kodu yazarsak nelerden mahrum kalacağız? Hangi cihazlar bizim uygulamamızı indiremeyecek ve hangi cihazlar bizim uygulamamızı indirebilecek? Bunun testini yapıp buna göre yola çıkacağız.
Bu yüzden A P I level'larının ne olduğunu bilmemiz ve A P I level'larının nereden bakmamızı, bakacağım, bakacağımızı bilmemiz her zaman bize daha çok, e, fayda sağlar.
Ee, Android A P I Level şunu indirmemizin sebebi de yüz kırk üç megabayt olanı indirmemizin sebebi de
Sanal işletim sistemini kendi bilgisayarımızda çalıştırabilmemiz için. Yani Android'in on bir versiyonunu kendi bilgisayarımızda sanal olarak çalıştıracağız ve elimizdeki kodları, yazdığımız kodları bunun üzerinde derleyip çalıştırabileceğiz.
Android Studio bize bunu sağlıyor. Şimdi Performance Intel H A X M diye bir şey var burada. H A X M şu işe yarıyor. Ee, Intel işlemcili cihazlarda, yani Intel işlemcili bilgisayarlarda emülatörlerin çalışması bazen, e, performanssız olabiliyor. Bu normalde burada iki megabayt yazar arkadaşlar. Ben daha önce kurulumunu yaptığım için installed diyor bende. Kuruldu diyor yani. E, iki megabaytlık bir dosya bile, e, bu performansı çok yükseğe, çok düşükten çok yükseğe çıkartabiliyor. Siz bu tiki mutlaka seçin. Ve Android'in sanal işletim sisteminin, e, kurulumunu sağlayacak ana dosya da burada bulunmakta arkadaşlar. Next diyelim ve toplamda indirmemiz gereken, yani internetten indirilecek olan, download edilecek olan dataların burada listesini görüyoruz. İşte Android emülatörünün ana sistemini indiriyor, e, build tool'larını indiriyor. İleride bunların ne olduğunu hepsini göstereceğim arkadaşlar size. Finish diyelim ve bunun indirmesini, indirilmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, ekranımda gördüğünüz gibi indirme işlemi ve indirdiği dosyaları, sıkıştırılmış olan dosyaları ayrıştırma işlemi tamamlandı. Finish diyerek devam edebiliriz. Şimdi, e, bir Android projesi oluşturalım. Create New Android Project kısmından bir Android projesi oluşturuyoruz. Burada bize hazır olan template'leri soruyor. Yani template demek daha önce yazılımcıların yaptığı, e, hazır şablonlara deniyor. E, Basic Activity deyip, e, bu template'te ilerleyebiliriz. Uygulamamızın ismini seçelim. Şu anda uygulamayı çalıştırmayacağız zaten. E, test app diyelim. Buraya her uygulamaya bir paket adı verilmesi gerekiyor. Bu paket adı sistemde uygulamanın yolunu gösterir. E, bu paket adı com example test app olarak kalabilir şu anda. İsim de bu olabilir. Language'i Kotlin'den Java'ya çeviriyoruz arkadaşlar. Minimum S D K az önce söylediğim gibi, e, uygulamanın en alt hangi, e, developer kitinde çalışacağı, yani hangi Android versiyonunda çalışacağını gösteriyor. E, şimdi bakalım. En düşük zaten Android dört nokta bir Jelly Bean diyor. on altıncı A P I. E, bu bir problem teşkil etmez. Şu anda piyasadaki Android tabanlı cihazların yüzde doksan dokuz nokta sekizine destek sağladığı gözüküyor şu anda. Finish diyelim. Ekranımıza Android Studio ekranı geldi. Biraz bekleyelim Android Studio'nun kendisine gelmesi için. Burada dört nokta bir versiyonunda neler değişmiş, neler gelmiş onu gösteriyor.
E, asistan kısmında. Şimdi aşağıda bir e, loading ekranı var. Bu loading ekranı dolana kadar bekleyelim. Orada herhangi bir işlem yapılana kadar, yapılmayana kadar bekleyelim. Çünkü aşağıda şu anda e, Gradle diye bir sistem var Java üzerinde çalışan. Gradle Android sisteminin çalışmasını sağlayan sistemlerden bir tanesi. E, hatta en temellerinden bir tanesi olabilir. Çünkü kütüphane yüklememize, Android'in üzerinde çalışan kütüphaneleri kurmamıza ve birçok işlevi sağlayan bir sistem, bir yazılımdır Gradle. Gradle'ın altı nokta beş versiyonunu e, yüklememiz gerekiyormuş şu anda. Android Studio sağ olsun bizi bu konuda yormuyor ve kendisi otomatik olarak bu işlemi yapıyor, indiriyor ve kuruyor. E, bu işlem bitene kadar bekleyelim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi aşağıdaki kısımda herhangi bir şey yükleme gerçekleşmiyor şu anda. Bu Android Studio'nun şu anda çalışmaya hazır olduğunu gösteriyor. Kullanıma hazır olduğunu gösteriyor. Şöyle bir öncelikle ekranımızı izleyelim. Bir bakalım ekranımıza, ne var ekranımızda. Aşağıda Database Inspector var. Database Inspector, ileriki seviyelerde Android üzerinde veri tabanı kullanmaya başlayacağız ve bu veri tabanını gözlemlemeye, izlememize yarıyor. Bu ileriki seviyede göreceğimiz bir şey. Profiler'da Android çalıştırdığımız herhangi bir Android cihazı, sanal veya gerçek bir cihazda uygulamamızın sistemde ne kadar RAM kapladığını, ne kadar işlemci tükettiğini, ağı ne kadar kullandığını gibi bilgileri bize veriyor. Logcat en çok kullanacağımız kısım bu. Çalışan bir uygulamamızda, yani yine gerçek cihaz veya sanal bir cihaz üzerinde çalışan uygulamamızda çıkan logları görmemizi sağlıyor. Loglar nedir? Ee, şöyle size anlatayım.
Log dediğimiz şeyler yazılımcıların e, arayüz dışarısında kendileri için yazdığı hata yakalama parçacıklarıdır. Yani bir uygulamanın arayüzünde siz herhangi bir butona basabilirsiniz ama arka planda bu yazılımcı bu butona basıldığını kendisine göstermek için bir log çıkartmış olabilir. Bunlar kayıtlardır.
E, build kısmı da bir uygulamayı çalıştırmak için önce A P K haline getirmemiz gerekiyor. Android Studio bunu tek butonla yapıyor. Ama yine de yaparken bunu build ederek yapıyor. Build diyoruz buna. Compile diyoruz aynı zamanda. E, bu build ekranı da buna yarıyor. Terminal ekranını kullanmayacağız. Todo'ya gerek yok. Ee, şöyle ihtiyacımız olan kısımlara bakıyorum ileride göreceğimiz. Sol tarafta bir tane e, ağacımız var. Bu ağaç App ve Gradle Scripts olarak ana iki parçaya ayrılıyor. Az önce bahsettiğim e, Gradle sistemi üzerinde e, bazı konfigürasyon, yeni kütüphane ekleme, kütüphaneleri çıkartma gibi işlemleri yapmamızı sağlayan dosyalar burada. İleride kütüphane eklerken veya kullan, kullandığımız kütüphanelerin versiyonlarını güncellerken kullanacağımız e, ekran burası. App kısmına gelecek olursak da app kısmı üç ana dosyaya ayrılıyor. Bir tanesi manifest kısmı. E, bu manifestin içerisinde bir tane X M L dosyası var. X M L dosyasını açtığımız zaman şu şekilde bir ekran göreceğiz. Genel itibariyle X M L yapısı e, küçüktür ile açılıp büyüktür ile kapanan ve içerisine yazdığınız şeyi tekrar küçüktür ile açıp Şöyle slash mesela s ya da şöyle yapalım. Osman diye bir X M L tag'i oluşturalım. Şimdi Osman diye oluşturduğumuz X M L tag'inin içerisinde, Osman tag'inin içerisinde vereceğimiz yazılar burada olması gerekiyor. Ve burada da ana datalar gönderiliyor. Ben bunları size ileride daha net bir şekilde anlatacağım. Şu anda tamamıyla bir örnek giriş yapıyorum. Burada bir incelediğimiz zaman manifest tag'imiz var. Onun içerisinde aplikasyon tag'imiz var. Aplikasyon tag'inin içerisinde uygulamanın ikonunun yolu, yazısının yolu, yani ana e, title'ının yolu, e, yuvarlak ikonunun yolu, e, left to right yani Arapçada sağdan sola yazılar, e, onu destekliyor mu, desteklemiyor mu gibi ana uygulama hakkında vereceğimiz bilgileri Android Manifest kısmından veriyoruz. Java kısmından da tahmin edileceği üzere Java kodlarımızı veriyoruz. E, şu anda biz bir template üzerinden, bir hazır şablon üzerinden gittiğimiz için burada şu anda e, hali hazırda üç tane Java dosyamız var. Bunlara ileride beraber bakacağız. Resource kısmına geldiğimiz zaman da, yani res kısmına geldiğimiz zaman da drawable kısmı. Drawable kısmında mesela tekrar bir X M L dosyası var. Bu X M L dosyasının içerisindeki kodlara baktığımız zaman aşağı kadar bakalım. Bu kodlarda sağ tarafta gördüğünüz ikonu oluşturmasını sağlıyor. E, bunu bu şekilde yapmayı tercih etmişler. Bunun yerine sadece P N G veya JPEG vererek de e, devam edebilirdiniz. Edebilirdik veya. E, layout kısmında da Android'in ekranı, yani şöyle bir önceki dersimde bahsettiğim backend ve frontend arasındaki farktan yola çıkarsak bu frontend kısmı oluyor. Tekrar X M L olarak e, kullanılıyor. Arka planda bunun X M L dönüyor. Şöyle bakarsak bu X M L'dir. E, şöyle split edersek de mesela sağ tarafta bu kodların ekrana vermiş olduğu e, yazılar bunlar. Yani e, sağ taraf isterseniz sadece design kısmını kullanıp burada e, mesela buton ekleyelim. Butonu sürükleyip bırakabilirsiniz ve buraya o buton gelir. Şu an gelmedi. Şöyle. Heh, buton yukarıya gelmiş. Şurada buton şu anda. Bunun burada olmasının sebebi bu fragment'ın, yani bu e, şeyin, sistemin yapısından dolayı. Bunu e, tekrardan ileride beraber işleyeceğiz zaten arkadaşlar. E, layout kısmı dediğim gibi Android'de ekrana gösterilen kısımların bulunduğu. Menü kısmı da sağ üstte gördüğünüz üç nokta veya eski Android cihazlarında e, menü butonu vardır aşağıda. Bu butona bastığınız zaman çıkan ekranla alakalı. Bunu da ileride işleyeceğiz. Yani şu anda sadece e, Android Studio'nun ana genel yapısına bakıyoruz hep beraber. Mipmap klasörü de e, ekleyeceğiniz uygulama içerisinde kullanacağınız görüntü dosyaları, yani P N G, JPEG, S V G gibi dosyaları mipmap klasörüne ekleriz ve Java veya X M L yani layout kısmından çekerken mipmap klasörünü kullanırız. Hatta yanlış hatırlamıyorsam manifest'te zaten kullanıyordu. Evet, bakın at mipmap I C Launcher diyor. Bakalım mipmap'in içerisinde I C Launcher var ve bunların altı tane fotoğrafı var. Şimdi H D P I, M D P I, X D P I, X X X X X D P I gibi böyle bunlar uzuyor. Bunlar şu anlama geliyor arkadaşlar. Küçük ekranda, medium, orta ekranda, bir büyük ekranda bunların e, bir ekran piksel boyutu var. Bunları ileride beraber tekrardan bakarız. En büyük ve tüm boyutlar, yani en büyükten daha büyük bir boyutta açılırsa bu cihaz, e, uygulamanın launcher yani e, seçme ekranında, normal Samsung'dan örnek verelim. Uygulamayı açmak için bastığınız ekranda gösterilen ikonundan bahsediyor burada. Küçük cihazda bu ikon, en büyük cihazda da bu ikon kullanılıyor gibi. Bunları bu şekilde bölmek zorunda değiliz ama tavsiye edilen budur.
Bu da mesela şöyle bir örnek verebiliriz arkadaşlar. Xiaomi ve Samsung'un altyapısı ikisinin de Android. Fakat bazen Xiaomi bazı ekranlarında yuvarlak ikon tercih ediyor. Samsung kare ikon tercih ediyor. Biz de bu şekilde e, bu ayrımı yapabiliyoruz.
Bu yüzden de yuvarlak ikon da koymuş buraya şablon oluşturan yazılımcılar. Navigation kısmı, e, ileride biz bu navigation kısmını kullanmayacağız arkadaşlar. E, bu yeni gelen bir şey ve işin temelini öğrendiğimiz için bunu ileride hep beraber tekrar da bakabiliriz veya sadece sizin öğrenmeniz için bunu size de e, söyleyebilirim. Values kısmına geldiğimiz zaman da burada sistemde e, birçok yerde kullanacağımız ana bilgileri giriyoruz. Mesela renkleri, e, dimensions, dimensions'lar, e, boyutları mesela on altı D P gibi, D P gibi. Stringler e, ileride göreceğiniz veri yapılarında, bir sonraki derste muhtemelen göreceğimiz veri yapılarındaki stringleri, yani sistemde ana olarak kullanılan stringleri aynı zamanda bu X M L dosyasından localizable bir şekilde string ekleyebiliyorsunuz. Yani e, İngilizce ve Türkçe ve Almanca gibi e, aynı dataları mesela next, next, burada next, burada ileri diyelim. Ama bunu sadece sadece İngilizce'de ileri olmasını sağlayabiliriz. İleride bunları da göreceğiz ve e, localizable aplikasyonlar geliştireceğiz. Yani dillere göre e, re, dillere göre dilin değiştiği uygulamalar göstereceğiz ve temaları burada arkadaşlar e, ayarlamışlar. E, genel olarak sol taraftaki ağacımız, tree'miz e, bu şekilde arkadaşlar. Bunu Android'den Project'e döktüğümüz zaman göreceğiniz üzere burada anlamadığımız birçok şey var ama bunları görmek zorunda değiliz. Android kısmından yolumuza devam edebiliriz. Yukarıda baktığımız zaman uygulamayı build etme ama çalıştırmama özelliği var. Bunu genelde kullanmayacağız. Bu buton uygulamamızı sanal e, emülatörümüzde çalıştırmamızı sağlıyor veya eğer cihazımız takılıysa U S B'den e, bu şekilde cihazımızı da kontrol etmemizi ve cihazımıza da uygulamayı göndermemizi seçeceğimiz ekran burası. E, buraları ben e, şu anda uzatmak istemediğim için girmiyorum. İleride bunları kullanırken göreceğiz ama temel olarak yapı bu. E, ayarlar kısmında da İsterseniz Android Studio'nun renkleriyle oynayabiliyorsunuz Appearance kısmından, renklerden veya kısa yol tuşlarıyla oynayabiliyorsunuz. Pluginler yükleyebiliyorsunuz. İleride birkaç tane beraber plugin de kuracağız. Bu şekilde Android Studio'nun temel olarak bu şekilde.
Bir sonraki dersimizde teorik bilgi edineceğiz arkadaşlar. Bundan sonra yavaş yavaş Java'yı öğrendikten sonra Android uygulaması geliştirmeye başlayacağız. Yani e, tahmini konuşuyorum. Önümüzdeki iki üç ders boyunca sadece Java'ya bakacağız. Ondan sonra Android komponentleri içerisine gireceğiz. Butonlara, list view'lara vesaire Android'in içerisinde olduğumuz zaman bakacağız. Yani dediğim gibi bir sonraki derslerimizde daha teorik bilgiler edineceğiz. Bu ders için anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.